Halvet tarikatının Şabaniye kolunun kurucusu Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli bin dört yüz seksen bir yılında Kastamonu ili Hanönü ilçesine bağlı Çakırçayı köyünde dünyaya gelmiştir. Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli dünyaya gelmeden babasını kaybettiği için yetim, üç yaşlarında annesini kaybettiğini ise öksüz kalır.
Şeyh Şaban-i Veli Hazretleri Kastamonu'nun Taşköprü ilçesi Hamalo köyünden doğdu. Küçükken babası annesi vefat etti. Taşköprü'de zengin bir kadın himayesine aldı ve okutmaya başladı. İlkokul ve Kastamonu'ya ortaokula geldi. Liseye geçti. Liseyi bitirdikten sonra İstanbul'a gitti. İstanbul'da Fatih Sultan Mehmet Medresesi'nde hocaya kendini tanıttı. Şaban-ı Veli Hazretleri camiye girince hemen solda oda var. Onun odası orası. on beş mi, on iki mi, yedi mi tereddüt ediyorum. Orada imamlığımı, caminin içeri daha güzel yaptılar. Ama süsten hiçbir zaman hoşlanmazdı. Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri süsten hiçbir zaman hoşlanmazdı. Hatta talebelerine bile süslü adet yok.
Kastamonu'nun en çok ziyaret edilen mekanı olan ve içinde Şeyh Şaban-ı Veli'nin de birlikte on üç post nişini ve türbedarı peşkirdarının metfun bulunduğu türbe bin dört yüz on bir yılında yapılmıştır. Sultanahmet'in şehzadesi Sultan Osman zamanında padişahın arzusu ve emirleriyle inşa edilmeye başlamıştır.
Türbemiz küçük bir şeydi. Azdabay'da bir bey türbenin etrafını yaptırıyor. Şu oda okutma odası, şu da talebelerin yatak odası. Verdik, güzel talebeler yetişti.
Şeyh Şaban-ı Veli'nin asasının yere vurmasıyla çıktığına inanıldığı için asa suyu zemzem ile aynı tat ve kokuya sahip bulunduğundan Ebi Zemzem olarak adlandırılan su külliye alanının üst tarafında bulunan kayalıktan çıkmaktadır. Bazı hastalıklara şifa olduğuna inanılan su külliyeye ziyaret gelenlerden de tatmadan gitmemektedir. Şeyh Şabani Hazreti Veli'nin asa suyunda söylediği çok önemli sözlerinden biri de sabredersen testin rahmetiyle dolar, kulu hakkı kollarsan rahmet damla damla akar. Şifa gönlün sabrındadır, ha bir damla, ha bin damla. Gelişiniz güle güle, gidişiniz güle güle, her işiniz güle güle. Hazreti Pir Şeyh Şaban-ı Veli'nin söylediği ve Kastamonu'da en çok bilinen sözlerinden bir tanesidir.